Bak. Ablanın çocukları ablayı nasıl da özlemişler.
Suzan, telefon açacaksın, buraya gel.
Buyurun efendim.
Bana B2 koğuşundan Nazlı Yıldız'ı getirir misiniz?
Tabii.
Suzan gel.
Alo?
Hilal! Kızım!
Anne, sen misin?
Benim yavrum.
Çıktın mı yoksa?
Yok. Yok, hala buradayım. Ama bak telefon var. Artık arayabileceğim sizi. İyiyim. İyiyim, sen nasılsın? Ahmet nerede? Oralarda mı? Peki. Tamam hadi. Bak ikinizi de öpüyorum. Geleceğim, geleceğim. Geleceğim, çok yakında geleceğim anneciğim.
Doktorun test yapması lazım. Yoksa sana yardımcı olamam. Zor bir konu. Biliyorum. Ama sana yardım etmek istiyorum. Eğer hamileysen nasıl olsa ortaya çıkacak. Doktor testi yapsın, ona göre de önlem alalım.
İstemiyorum.
Neyi istemiyorsun?
Hiçbir şey istemiyorum.
Aylin. Neyin var senin canım kaç zamandır? Aylin. Dokunma. Aylin. Anlatsan belki derdine bir çare buluruz. Mektuptan sonra değiştin. Tamam anlıyorum, çok üzülüyorsun ama sanki başka biri oldun. Yapma böyle. Bak ana da üzülüyor senin için.
Kimse üzülmesin benim için. Eski Aylin'i de unutun. Hiç olmamış gibi.
Aylin.
Artık sadece şu iki ayağımın üstündeyim. Tamam mı?
Merhaba, rahatsız etmiyorum değil mi?
Hayır, gel otur.
Hiç oturmayayım. Sana daha önce bahsettiğim DVD'yi getirdim. Pelin Esmer'in yaptığı bir belgesel. Kadın hikayelerinin anlatıldığı bir film.
Teşekkürler. Filmi izleyeyim sonra konuşuruz.
Tamam. Görüşürüz o zaman.
Hayat bir tiyatro bana göre. Çevremde her rol oynanıyor. Kendim de oynadım her rolü hayatım boyunca. Mesela hizmetçi rolüne girdim, hizmetçilik yaptım. Aileme katkıda bulunmak için. Buğday biçe, onlar da bir ayrı kişilik. Kendi kişilikleri anne olmak, ev hanımı yani.
Aradık, çıkıverdi. Ne kolaymış.
Kolay ya. Bir daha içini karartmadan önce bunu hatırla. Ya gidiverseydin ne olacaktı?
Çok utanıyorum.
Ya Ahmet, oğlunla konuşmadın mı?
Okuldaydı. Ama ayda 2 kere konuşma hakkım varmış ya. Bir dahaki sefer onunla konuşurum.
Oo hoca hanım, bakıyorum yüzünüz gülüyor. Demek insanın çocuklarının sesi neşesini yerine getiriyormuş.
Darısı başına Şebo.
Çocuk.
Hı?
Ay Allah yazdıysa bozsun, ben daha kendim çocuğum. Değil mi ana? Ay hem buralarda hamile kalırsan maazallah tüm ülkeye rezil olursun.
Benim saçım uzunudu. Hiç kestirmedi babam daha. Evlendikten sonra kestirdim. Babam benimle bir ay konuşmadı. Sevdiği kadının ismi de Bey olunca saçı da...
Hep abim geliyor aklıma. Git dedi. Arkana bakmadan git buralardan. Git ki kurtulasın. Gitmekle olmuyor ki. Bak yine aynı şey. Hep aynı şey geliyor başıma. Bende mi bir şey var?
Kuş, ne diyorsun sen? Sende ne olabilir ki? Sen safsın, pırıl pırılsın, çocuksun işte. Ama çocuğun olacak. Tekrar. İki gitti. Şimdi ne olacak?
İstanbul balık olsa lüfer olurmuş. Bu yakıştırmayı yapan İstanbul Balık Hali'nin çoğu Erzincanlı balıkçılarından biriymiş. Annem bunu her lüfer mevsiminde tekrar ederdi.
Neden lüfer?
Çünkü demiş Erzincanlı balıkçı, lüfer hem saldırgan hem yırtıcıdır. Yani İstanbul gibi. Hem lezzetli hem tehlikeli.
Yani?
Yani aşk gibi, evlat gibi ne onunla olunur ne onsuz.
Anne. Çok özür dilerim.
Asıl ben senden özür dilerim kızım. Hayatın zor oldu. Ama bana teyze de artık alışalım.